Pasifik Donanım ve Yazılım Bilgi Teknolojileri Anonim Şirketi, halka arz oluyor. Patek koduyla, altı ve yedi Şubat tarihlerinde, eşit dağıtım yoluyla, ana pazarda işlem görecek olan bu halka arzın fiyatı, otuz beş lira olacak. Katılım endeksine uygun olan halka arzda, T bir ve T iki bakiyeler kullanılamayacak. Katılımcılara kaç lot vereceğine dair olası pay dağıtım miktarları ise şu şekilde: iki milyon kişi katılım olursa, dokuz lot üç yüz on beş lira. beş milyon kişi katılım olursa, dört lot yüz kırk lira verecek.